Zahir sinirleri alt üst edercesine herkesin sınır çizgisini aştı. Arkasına aldığı güç sayesinde bu işin yarını yokmuşçasına düşmanlarını ezmeye çalışan Zahir, kimseden korkmayıp da lafını esirgemeyen Dilber tarafından az daha kanı dökülecekti. Az daha diyorum çünkü son sahnenin devamında Dilber'i durdurmaya çalışanlar, özellikle olayı ilk gören ve müdahale için hareketlenen Kamuran son anda başarılı olacak. Dilber'in haklıyken haksız duruma düşmemesi için en doğru hamleyi yapan Kamuran, aynı zamanda sürpriz bir teklif yapacak. Ortaklık teklifi. Önceden parasına bakıp işinden başka derdi olmadığı için büyük işlere kalkışmıyordu fakat artık durum değişti. Başında olduğu mekanından hele ki Zahir gibi biri haraç istediği için bu durumu kendine yediremeyecek ve elini taşın altına koymaya karar verecek. Dilber ve Azem'le aynı amacı güttüğü için haliyle müttefik olarak onların kapısını çalacaktır. Böylelikle Erdoğan kardeşler fırtına gibi... <clears throat> Böylelikle Kamuran, Dilber, Azem ve hatta güç sağlaması adına Cihan'ın bir arada olduğu sağlam oluşumun temeli atılacak. Zahir, hayatı boyunca hiç görmediği boyutta bir düşman grubuyla karşı karşıya kalacak. Lakin bu senaryo biraz zaman alabilir. Gelelim Gümüşkaya ailesinin gündemine düşecek bomba habere. Cihan ile Semiramis'in birlikteliği. Oğlunu nehirden kurtardığını düşünen Mahun, bu sefer de kızı yüzünden Yücedağ ailesiyle çarpışmaya devam edecek. Şu anda Semiramis ve Cihan'ın aşkını bilip de Gümüşkaya cephesine iletebilecek bir tek isim var: Kürşat Komiser. Bildiğiniz üzere Cihan'ı takip ettirdiği için gizledikleri ilişkiyi biliyor. Kürşat, uzlaşmaya yanaşmadığı için artık karşısında tuttuğu Cihan'ı hiç önemsemeden Mahun'a sürpriz bilgiyi verebilir. Zaten Göcek'te sahneleri olduğu için yakın oldukları da ortada. Arcan ve özellikle Mahun çok sinirlenerek Semiramis'in ilişkisini asla onaylamayacak. Semi kararlı tavrını ortaya koyacak, aşkına sahip çıkacak. Öte yandan en ufak tehditte Arcan gibi maddi çıkarlarını düşünerek kuyruğunu kıstırmayacağını annesine gösterecek. Böylelikle dağılmaya yüz tutmuş Gümüşkaya ailesi parçalanacak. Son olarak Zerre. Zahir'e sıkamadığı için adı çıkan, sevdiği kız tarafından reddedilen Zerre için artık bıçak kemiğe dayanmıştı ve o da bir taşla, yani hapse girerek iki taşı birden vurmayı istedi. Hem Zahir'e kurşun atmasa bile atmış olma suçuyla tutuklandı, hem de Yıldız'ın gözünde büyüdü. Zira onun için asıl önemli olan da bu. Kendini temize çıkarma yöntemi her ne kadar sancılı olsa da işin sonunda tüm kapılar ona açılacak. Ayrıca tutuklansa bile nefs müdafaa hakkı için yeniden dava açılacak. Sevdikleri işin peşini bırakmayacak. Kısacası Zerre'nin güneşli günler görmesi, güneşi görmeden geçen günlerin ardında yatıyor. İnci Taneleri analizimin sonuna geldik. Sizlerin görüşlerini de yorumlara beklerim. İyilikle ve sağlıcakla kalın.